Retro.
Retro mu? Retro. Şimdi Zafer abi diyeceğim olmayacak. <laughs> Retro, retro, retro. Nazike retro. Evet, Nazike retro. Retro Nazike. Koşu ben. Ben yani 24 saat koşu denince Zeki. Her yerde koşarım.
Aile.
Aile Mesut.
Tecrübe.
Zafer abi. Rıza Baba.
Nişancı.
Nişancı yine Mesut Komiser. Yani cesur. Cesur. Cesur aslında kim biliyor musun? Özellikle bu sezon cesur olan kişiyi ben sana söyleyeyim. Hakan. Hakan Komiser.
Düşman.
Düşman. Yalan söyleyen, çalan, çırpan, kanunun karşısında olan herkes bizim radarımızda. Çok dikkatli olun, ensenizdeyiz.